Sokak hayvanlarına çorba, ciğerli makarna ve haşlama ciğer. Bismillahirrahmanirrahim yavrum. İyileşeceğiz. Ben seni biraz sonra veterinere götüreceğim, tamam mı? Diğerlerini doyurayım. Sıcak sıcak az bekle o. Az bekle yavrum az. Tamam anca pişti, ne yapabilirim? Azıcık bekleyeceksin. Tamam tamam. Dur ben sana ciğer vereceğim buradan. Gel. Bana ver. Tüyler çıkıyor biraz. Emini buraya koyalım o zaman. Buradan yersin, tamam mı? Kedileri kovalama, yumuştururum seni.
Ümit buraya bir poşet koysana.
Tamam mı?
Buradaki gider kokmuş.
Sinir bu.
İsmi neydi bunun?
E buradan sarı sarı tüyler çıkmış.
Valla isim yok, sahipsiz bir köpek Kerim Bey.
İyileşiyorsun o zaman. Biraz daha iyileşir.
İsim koyalım bir tane ona göre.
Ha, isim koyabiliriz.
Diğer hastalığını al.
Ee, dişi zaten.
Dişi.
Hı hı.
Geç bakalım.
Ben zaten şey bu sokağa geliyordu. Bu hale gelince dayanamadık biz de, tedavisini üstlenmek istedik.
Tamam. Bir de şey tedavisini yaparız.
Hı hı.
On hafta sonra çıkaracağız birazdan.
Tamam, teşekkür ederim. Ben tutayım şeyini, zincirini, sen kucağına indireyim.
Ben size sonuçlarını atarım.
Düzelsin de. Gel yavrum gel. Korkma. Gel. Gel. Sen korkma, bir şey yapma. Gel yavrum hadi. Korkma, yavaş düşeceğim diye korkuyor. Ha, eline şey dolandı ya. Ha. Ortadan tutsan. Hı, tamam yavaş yavaş. Tamam, teşekkür ettim. Haberleşiriz. Veterinere geldik, gel. Tatlım bu köpek. Evet Tuğçe kedi bu. O hasta hasta evet.
Allah Allah. Dur bir
O çok sert Kerim Bey. Ben de böyle çıkartırken bayağı elim acıdı. Takarken.
Geç. Evet, buraya bir poşet koysana. Buradaki gider kopmuş. Geç. İsmi neydi bunun?
Vallahi isim yok, sahipsiz bir köpek Kerim Bey.
İsim koyalım bir tane. Ne koyalım?
Ha, isim koyabiliriz. Ee, dişi zaten.
Dişi mi?
Hı hı.
Geç bakalım.
Ben zaten şey bu sokağa geliyordu. Bu halde gelince dayanamadık biz de tedavisini üstlenmek istedik.
Tamam. Biz evde şeyde tedavisini yaparız onu.
Hı hı.
Onu da zaten çıkaracağız birazdan.
Tamam, teşekkür ederiz. Hı hı.
Ben size sonuçlarını atarım bunu.
Güzelsin de.
Dişi miydi erkek miydi?
Dişi. Maya koyalım hadi.